We will protect you.
As a family.
Bu yıl en merak ettiğim Marvel yapımı kesinlikle Fantastic Dörtlü filmi. Çünkü Doomsday ve Secret Wars hikayelerinde Reed ve Sue'nun ne kadar önemli olacağını düşününce bu filmin gerçekten iyi olmasını çok istiyorum. Açıkçası şimdiye kadar filmin fragmanlarındaki kendine özgü havası benim çok hoşuma gidiyor ve bu videoda fragmanda gizlenen tüm detayları, göndermeleri ve Sue'nun karnında taşıdığı bebeğinin önemini konuşmak istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Fragmana Ted Gilbert Show'la başladık ve bu kısa sahnede bile birden fazla önemli detay bize bakıyordu. Ted Gilbert aslında altmışlı yıllarda Amerika'da son derece popüler olan Ed Sullivan Show'a yapılan bir gönderme. Çünkü Ed Sullivan Show, İngiltere'den gelen Beatles'ın Amerika'da ilk kez televizyona çıktığı show programıydı ve Beatles dörtlüsü altmışlarda Amerika'da tüm müzik piyasasını değiştiren fantastik bir efsane haline gelmişti. O yüzden Doctor Strange'in ikinci filminde de Fantastik Dörtlü denilince Strange'in aklına gelen ilk şey Beatles'tı zaten.
Hello, Stephen.
Fantastic Four. Didn't you guys chart in the sixties?
Ama bu film bizim evrenimizde değil. Yani başka bir evrendeki bin dokuz yüz altmışlı yıllarda geçiyor olacak ve bu evrende Ed Sullivan değil Ted Gilbert var ve konukları da Beatles değil başka bir Fantastik Dörtlü.
Please welcome the Fantastic Four.
Fantastic Dörtlü'nün üzerlerinde durdukları platform ve tüm okların direkt Beatles'ın Ed Sullivan Show'daki sahnelerine yapılan bir gönderme olduğunu ilk fragmanda da konuşmuştuk zaten. O yüzden filmin sonunda Across the Universe şarkısı çalarsa hiç şaşırmayacağım, şimdiden söyleyeyim. Tüm bunların yanı sıra ben bu sahnenin filmin açılış sahnesi olacağını düşünüyorum. Çünkü Fantastic Four'un doksanlardaki çizgi filmini Disney Plus'ta izlerseniz bu çizgi filmin ilk iki bölümünde kahramanlarımızın orijin hikayesini anlattıklarını ve bu hikayeyi katıldıkları bir talk show programında anlattıklarını görebilirsiniz. Belli ki sinema filmi için direkt çizgi filmden esinlenmişler. Bu evrende tüm dünya Fantastic Dörtlü'yü tanıyor ve çok seviyorlar. O yüzden orijin hikayelerini ve uzaya gittikten sonra bir kaza sonucu nasıl güçlerine kavuştuklarını herkes biliyor. Daha önce birçok Fantastic Dörtlü filmi çekildiği için bu filmde biz de orijin hikayelerini baştan izlemeyeceğiz. Burada önemli olan bu dörtlü, bu alternatif evrenin en büyük kahramanları ve Reed Richards bir süper dahi olduğu için bu dünyadaki altmışlı yıllar bizim dünyamızdaki altmışlı yıllara göre teknolojik olarak çok gelişmiş olan ve biraz da Jetgiller çizgi filmini andıran bir dünya. Bu sahnede Ben Grimm'i şapkasıyla ve kıyafetleriyle dolaşırken ve halk tarafından sevgiyle karşılanırken gördük ki çizgi romanda insanlar onu görünce korkarlardı. O yüzden Ben dışarı çıkarken trench coat'unun ve fötr şapkasının ardında gizlenmeye çalışırdı. İnsanlar onu görünce korkup bu şey de ne dedikleri için Ben'in ismi Şey, Yani Thing olarak kaldı diyebiliriz. Yani sanki ne diyor belirsiz bir şey dermiş gibi. Ama bu dünyada herkes onu şimdiden çok seviyor ve Ben'in de bir Vosvos'u havaya kaldırarak onları eğlendirdiğini görüyoruz. Bu yeşil Volkswagen Beetle aslında Superman'in bin dokuz yüz otuz sekiz yılında ilk kez göründüğü Action Comics çizgi romanının kapağına yapılan büyük bir gönderme olmuş ve bu film James Gunn'ın Superman filmiyle aynı dönem vizyona gireceği için sanki bir göndermeden daha fazlası olmuş diyebilirim. Ben Grimm arabayı kaldırırken sol arkada bu sokağın Yancy Sokağı olduğunu gördük. Yancy Sokağı çizgi romanda Ben Grimm'in büyüdüğü yerdi ve aslında zorlu bir çocukluk geçirmiş biri olsa da şimdi bu sokakta kendisi son derece sevilen önemli biri olarak yer alıyor. Fantastik Dörtlü karakterleri Stan Lee ve Jack Kirby'nin kaleminden çıkan karakterler ama özellikle Ben Grimm karakterinin Jack Kirby için ayrı bir yeri var. Çünkü Ben Grimm tamamen Kirby'nin gerçek kişiliği üzerine yazılmış bir karakter. Kirby geçirdiği zorlu çocukluk dönemini ve yetişkinliğindeki huysuz ama keyifli tavrını direkt Ben Grimm aktarmış diyebiliriz. Thing'in hemen önünde kalabalık bir çizgi roman standı görüyoruz ve sağ arkasındaki dükkanın da Stan Lee'nin dükkanı olduğunu görüyoruz. Bu da gerçek adı Stanley Lieber olan Stan Lee'ye yapılan bir atıf olmalı. Bu arada bu dünyadaki altmışlarda tüm sokaklar çok canlı ve renkli görünüyor ve mavi renk arabalarda, polislerde ve birçok yerde göze çarpıyor. Bu çocukların kendilerine küçük bir fantastik araba yapmış olmaları bile çok tatlı. Çünkü belli ki filmdeki gerçek fantastik arabaya özenmişler. Vitrindeki televizyon ekranlarında Ted Gilbert Show'u ve ilk fragmanda röportaj verdikleri ev turundan bir sahne görüyoruz. Ve Robot Herbie de ekranlarda yerini alıyor ama bu televizyonun etiketinde Kaplan ismini görünce hemen aklınıza Billy Kaplan gelmiş olabilir. Sonuçta Billy kardeşiyle birlikte hayali bir televizyon şovundayken doğmuştu. Ama buradaki Kaplan ismi filmin yazarı Jeff Kaplan'a bir gönderme de olabilir. Yine de bu filmin yönetmeninin aynı zamanda WandaVision'ın yönetmeni olduğunu düşününce ben biraz daha göz gezdirdim ve ne buldum dersiniz? Silver Surfer'ın dünyaya geldiği sahnede televizyon dükkanını yukarıdan görebiliyoruz ve bu dükkanın isminin Westview olduğunu görüyoruz. Tesadüf müymüş? E değilmiş tabii ki. Eve geçtiğimizde Johnny'nin mutfaktan bir kutu mısır gevreği aldığını görüyoruz ve bu Amerika'da Lucky Charms olarak bilinen bir marka olsa da kutunun üzerinde Johnny'nin kendisinin olduğunu görebilirsiniz. Bu kutudaki çizim gerçekten de Jack Kirby'nin Johnny Storm için yaptığı tek sayfalık bir çizimdi. Bu filmde Kirby'ye yapılan çok atıf göreceğimiz ortada ki Sue Storm'u oynayan oyuncunun ismi bile Vanessa Kirby. <laughs>
You're late.
What do you mean?
What do you mean, what do I mean? You're late for dinner.
Yes, we are.
Johnny geciktin dediğinde Sue'nun stres olması çok tatlı olmuş. Çünkü regl dönemi geciktiği için hamile olduğunu düşünürken kardeşinin de geciktin demesiyle sanki yakalanmış bir çocuk gibi bir tepki vermeleri komik olmuş. Bu arada Marvel bu kısa sahneyi geçtiğimiz günlerde yayınlamıştı zaten. Ama asıl sürprizi açık etmese de Sue'nun ifadesinin hamile olduğunu anlamıştık. Daha önce Marvel'dan sızdırılan konsept çizimlerde de Reed ve Sue'nun bebeklerini gördük bu arada. O yüzden burada bir sürpriz yok ama bu bebeğin neden hem bu film için hem de tüm Marvel evreni için çok önemli olduğunu birazdan anlatacağım.
You're gonna be the best mom in the world. And you are gonna be the best dad. Just kidding. You are out of your depth.
Johnny Storm bu ekibin en aklı havada üyesi biliyorsunuz ve her zaman yakışıklı görünümüyle kızları kolayca tavlayan biri olarak tanınıyor. Ama bu filmde Johnny'nin bu yönünü biraz törpüleyeceklerini söylediler. Yani umarım öyle yapmazlar. Onun yerine Johnny'nin zevzek ve adı üstünde ateşli birinden sorumluluk sahibi birine yavaş yavaş dönüşeceği bir karakter gelişimi izletmeleri daha iyi olur. Şu ana kadar hiçbir fragmanda Johnny ve Reed'in kişilikleri net olarak gösterilmedi bu arada. Yani özellikle şu an Reed Richards'ı sadece işine odaklanan akıllı ama dümdüz biri olarak gördük ve henüz sevilebilir bir karakter özelliği göstermediler. Reed'in baba olma konusunda stresli olduğunu ama Sue'nun onu telkin ettiğini de gördük ve bu da önemliydi. Çünkü çizgi romanda baba olmak gerçekten de Reed'in başta zorlandığı bir şeydi. Özellikle Sue'nun hamileliği çok zorlu bir süreçti. Çünkü sahip olduğu görünmezlik güçleri doğumu riske atıyordu ve Reed kozmik bir güçten yardım almak zorunda kalmıştı. O yüzden bir önceki fragmanda bu ikili uzaydayken Sue'nun istemsizce görünmez olmaya başladığı, Reed'in de onun başında durduğu bu sahnenin aslında bir doğum sahnesi olduğunu düşünüyorum. E bence bu bebeğin doğumu büyük bir olay olacak ve hatta belki de Silver Surfer karakterinin bu doğumda Sue'nun gücünü dengelemek için kozmik güçlerini kullanarak ona yardımcı olacağını bile görebiliriz. E bunları düşünmemin birkaç sebebi var tabii. Öncelikle Reed ve Sue'nun çocukları Franklin Richards çizgi romanlarda belki de Marvel evrenindeki en güçlü dünyalılardan biri olabilir. Annesinin ve babasının güçleri yüzünden bir mutant olarak dünyaya gelen Franklin, Galactus'un gözünde dünyanın en güçlü mutantı orası kesin. Franklin büyüdükçe güçleri de hızla artan bir karakter ve küçükken farkında olmadan tüm gerçekliği değiştirebilme gücüne sahipti. M C U'da Wanda'nın Westview'da yaşaması, Wiccan'ın cadılar yolunda yürümesi, Franklin'in yapabileceği şeylere benziyor ama bu çocuk çoklu evrenlerdeki gerçeklikleri bile değiştirebilecek potansiyele sahip. Secret Wars hikayesinde çoklu evrenlerin yaratımında çok büyük rol oynayan bir karakterdi ve hatta Doktor Doom bu çocuğu kendi çocuğuymuş gibi yanına almıştı. E, önümüzdeki filmlerde tabii ki buna benzer bir yol izleyecekler. Ayrıca Marvel tarihi kitabında Franklin'in tüm zamanların en sonuna kadar yaşadığını ve Galactus'un görevini devraldığını bile görmüştük. E, Franklin'in Galactus'la arası gayet iyi bu arada ve bu konu önemli. Çünkü bu filmin en büyük düşmanı Galactus olacak ve Galactus aslında dünyaları tüketerek hayatta kalan bir karakter olsa da fragmanda Galactus'un şehre inip sokaklarda yürümesi bize onun bu filmde başka bir amacı olduğunu gösteriyor. Bana sorarsanız bu filmde Galactus, Reed ve Sue'nun bebeklerinin peşinde olacak. Çünkü Franklin Richards'ın sahip olduğu üstün güçler belki de Galactus'un kullanmak isteyeceği bir güç olabilir. Çünkü Galactus bu evren var olmadan önce bile var olan, yok olup biten önceki evrenden kalan bir karakter. Kendi evreni tamamen yok olmuşken zamanın başından bu yana uzay boşluğunda geziyor ve gözüne kestirdiği gezegenleri yutarak hayatta kalıyor. O yüzden onun bir şehrin içinde gezmesi için başka bir amacının olması gerek.
Belki de eski evrenini yeniden yaratmak istiyordur, kim bilir. Bu arada Galactus'un boyu değişebiliyor arkadaşlar. Kendisi genelde dokuz metre civarında biri ama kırk metre de görünebilir ve gezegenleri yutmak için bir göksel varlıktan da büyük hale gelebilir. Ama iletişim kurmak isterse boyu genelde sekiz dokuz metre arasında inebiliyor ve belli ki bu filmde kendisi iletişim kurmak istiyor. Çizgi romanda Galactus, Norrin Radd adlı bu adamın gezegenine göz dikmişti. Ama Norrin Radd gezegenini ve Shalla-Bal adlı sevdiği kadını kurtarmak için ona yalvarınca Galactus Norrin'e kozmik güçlerini verip onu bir gümüş sörfçü haline getirmişti. Gümüş sörfçünün amacı Galactus'a yiyebileceği başka dünyalar bulmaktı. Çizgi romanda bir dönem Shalla-Bal da bir gümüş sörfçü oldu ve bu filmde de Norrin değil Shalla-Bal gümüş sörfçü olarak karşımıza çıkacak. Çizgi romanda Watcher olaylara müdahale edip dünyamızı Galactus'un gözlerinden gizlemişti aslında ama gümüş sörfçü dünyayı keşfetmişti ve Fantastik Dörtlü Galactus'u durdurmaya çalışmıştı. Burada benzer bir yol izleyecekler ama dediğim gibi işler değişik bir şekilde ilerleyecek.
Are you the protectors of this world?
Yes, we are.
Your planet is now marked for death.
Gümüş Sörfçü tüm ekranlarda tüm dünyanın duyabileceği bir şekilde bunları söylerken Westview dükkanının yanı sıra gerçek hayatta altmışlarda var olan iki mekan daha gözümüze çarpıyor. Horn and Hardart, Amerika'da fast food kültürünü oluşturan ilk markaydı mesela ve R K O Palace adlı bu mekanda gerçek bir sinema salonuydu. Human Torch Silver Surfer'ın peşinden gitse de artık uzaya çıkınca ateşinin söndüğünü gördük ki bu normal. Sonuçta oksijensiz ortamda ateş yanmaz ama Johnny bunu düşünmedi mi derseniz aslında Johnny çizgi romanda Reed gibi bir bilim adamı ya da bir astronot değildi. Fantastik Dörtlü'ye ablasına eşlik ettiği için kaza sonucu katılmış bir karakterdi. Ama bu filmde bu dörtlünün orijin hikayesini anlatırken dördünü de sanki birer astronotmuş gibi anlatıyorlar ve bu biraz açıkçası kafamı karıştırıyor. Yani sanki bu filmde anlatılan orijin hikayeleri medya için sonradan uydurdukları bir masal gibi. Yani bu konuda şüphelerim var. Bunu da film izleyince göreceğiz.
It's my fault. I stretched the bounds of space. And they heard.
Sonuç olarak bu dünyanın hedef alınmasından Reed kendini sorumlu tutuyor. Çünkü dediğine göre her ne yaptıysa uzayın sınırlarını zorlamış ve bu büyük bir şey olmalı. Şu an Multiverse Saga'da olduğumuz için Reed'in çoklu evrenlerle ilgili bir araştırma içinde olabileceğini, hatta bu ailenin aslında ana Marvel evreninden bu evrene yanlışlıkla geçmiş olabileceklerini bile konuşmuştuk. Buradaki deneyleri tam olarak bilmiyoruz ama bizi duydular demeleri çok daha büyük bir sorunun onları beklediğini gösteriyor. E sonuçta bu film direkt Doomsday filmine bağlanacak ve Doktor Doom da bir Fantastik Dörtlü düşmanı olduğu için bu filmde Reed Richards'ın yaptıkları bir şekilde yine Doktor Doom'a bağlanacak. O yüzden ben Galactus'un filmde bir şaşırtmaca olarak yer aldığını, bir şekilde konunun Doktor Doom'a çıkacağını düşünüyorum. Sonuçta en son çekilen Fantastic Four filminin konusu yine Galactus'tu. Neden benzer bir film izleyelim ki? Bu sırada tüm dünyada elektrikler giderken Fantastik Dörtlü'nün yeniden uzaya çıktıklarını görüyoruz ve basın toplantısında sadece üçü astronot kıyafetlerini giymişken Sue'nun gri bir kıyafet giydiğini görüyoruz ve arkasında Future Foundation yazıyor. Çizgi romanda Future Foundation önemli bir kurumdu. Çünkü dünyadaki süper zeki çocukları burada bir araya getiriyorlardı. Bu filmde de Sue'nun bu kurumun başında olduğunu göreceğiz. Bu kısımlarda Sue hamile olduğu için göreve katılmıyor gibi görünebilir ama az önce de dediğim gibi kendisi o uzay görevine çıkacak ve muhtemelen uzayda doğum yapacak. Hatta bu sahnede Sue çoktan doğurmuş da olabilir. Yani belki de kucağında bir bebek olduğu için bu sahneyi şimdilik arkadan izliyoruzdur. Bu sahnede Reed'in bilmiyorum demesi çok önemli. Çünkü Reed Richards her sorunun bir şekilde mutlaka çözülebileceğine inanan bir adam. Ama şu an pek umut verebilecek bir durumda değil. Ben ve Johnny'nin endişeli bir şekilde ona bakmaları da bu yüzden. Yine de Reed'in kara tahtasında uzun uzun çalıştığını görüyoruz. İlk fragmanda Reed'in solucan delikleri ve başka bir evrene geçiş ihtimalleri üzerine çalıştığını görmüştük ve şimdi burada onu daha da stresli görüyoruz. Çizgi romanda Reed Richards köprü adı verilen bir icat yapmıştı ve diğer paralel evrenlere göz atmanın bir yolunu bulmuştu. Zaten bu filmde en merak ettiğimiz şey bu kahramanların ana Marvel evreniyle nasıl tanışacakları konusu. Bunun için ilk videomu izleyebilirsiniz.
There's not enough time.
Reed'in yeterince zaman yok demesiyle aklıma Marvel'ın Time Runs Out hikayesi geldi tabii. Çünkü bu hikaye Secret Wars hikayesinde çoklu evrenlerin hızla yok olduğu son günlerde kahramanların çaresizliğini anlatan bir hikayeydi. Ve bu fragmanda bu sözün üzerine bir dünyanın yok olduğunu görmemiz tesadüf olamaz. Bu sahne çok ilginç çünkü burada dünyamıza benzeyen bir gezegenin yok olduğunu görüyoruz. Ama bu Fantastik Dörtlü'nün evreni mi bilmiyoruz. Başka bir gezegen mi yoksa çarpışma yüzünden yok olan başka bir evrenin görseli mi ya da sadece bir hayal mi onu da bilmiyoruz. Ama bu sahnenin üzerine hemen Franklin Richards'ın beşiğini gördük ve ben diyorum ki Franklin'in annesine ve babasına geleceği gösterdiği bir sahne olabilir mi? Sonuçta Franklin güçlerini istemeden kullanan bir varlık ve geleceği görme, zihinle iletişim kurma yetilerine de sahip. Bu sahnenin üzerine de Galactus'un dünyaya gelişini gördük. Çünkü dediğim gibi yok olan dünya, beşik ve Galactus'u arka arkaya görmemiz sanki bebek Franklin ve Galactus arasında bir bağ olacağına dair küçük bir mesaj gibi duruyor. E tabi bu benim yorumlamam. Birkaç saniye sonra Sue'nun korkuyla bir şeye baktığını gördük ve Sue'nun arkasındaki ekranda veya yansımada sanki büyük bir küre yok oluyormuş gibi görünüyor. Tıpkı bir çarpışma gibi. E sanki Fantastik Dörtlü bu evreni terk etmiş ve şimdi de uzaydan bu evrenin yok oluşunu izliyorlarmış gibi görünüyor. Ama bu bir yanıltmaca da olabilir. Bundan sonraki sahnelerin sıralaması biraz karışık çünkü bu sahne filmin açılış sahnelerinden biri. Tahminen film Ted Gilbert Show'la açılacak ama büyük bir tehdit yaklaşınca Fantastik Dörtlü sokağa fırlayacak. Burada stüdyoyu terk ettiklerini görebiliyoruz. Sonra sokaklarda büyük bir savaş kopacak ama burada henüz Galactus'u değil başka bir düşman görecek olmalıyız. Biraz karışık çünkü bu sahnede sokaklar karla kaplı. Bu başka bir zaman olabilir. Ben Grimm'in kolonları yıktığı sahne filmin başında olabilir ama Reed Richards'ın sahnesi Galactus'la savaştıkları bir sahne. Çünkü hemen solda Galactus'un bacaklarını görebiliyoruz. Neyse, fark ettiyseniz burada Timely Bir dükkan var. E bu bir Victor Timely göndermesi değil tabi. Yani bu Marvel Comics'in eski adı. Daha doğrusu ilk adı olan Timely Comics'e bir gönderme.
We will protect you.
Tüm bu savaş sahnelerini şu an sıraya koymamız imkansız ama burada önemli olan şuydu. Fantastik Dörtlü yıllardır bu dünya için canını ortaya koyan büyük kahramanlar ve bu tabelada Fantastik Dörtlü'nün dördüncü yılını kutladıklarını görebiliyoruz. Yani dört yılda bu dünyayı geliştiren çok büyük kahramanlar olmuşlar ve Reed sizi ne olursa olsun koruyacağız derken filmin ilerleyen dakikalarında sizi koruyabilecek miyiz bilmiyorum diyen biri haline gelecek. Artık çocuk sahibi olmuşken ve Galactus bu evreni yok ederken bu evreni terk etmek gibi bir şansları da var ama bu Marvel'ın ilk ailesini büyük bir çıkmaza sokacak olmalı. Kalıp savaşacaklar mı yoksa bu evreni terk edip bu dünyanın yok oluşunu mu izleyecekler? Yoksa dünyanın en zeki adamı olan Reed Richards üçüncü bir seçenek bulacak mı? Bunları filmi izleyince göreceğiz tabii ki. Şimdilik bu videoyu bitirelim ama merak etmeyin, daha Fantastic dörtlü üzerine konuştuğumuz çok videomuz olacak. Önümüzde Thunderbolts filmi var. Biliyorum çok merak etmiyorsunuz. Haklısınız ama biz bu hafta Thunderbolts izlemek için Londra'ya gidiyor olacağız ve Instagram'da sizinle düşüncelerimi hemen paylaşabileceğim. Yani açıkçası Thunderbolts'a dair hiçbir beklentim yoktu ama neden Doomsday için bu ekibi bu kadar öne çıkarıyorlar onu da merak ediyorum. Bu sırada da siz Instagram'a gelirseniz bu süreci de takip etmiş olursunuz ve hepsini konuşmuş oluruz. Evet, Fantastik Dörtlü ile ilgili düşüncelerinizi ve sizin teorilerinizi de yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.
Fantastic!